Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu dersimizde ceza muhakemesi hukukunda kavramlar, terimleri bitirdikten sonra artık makamları tanıtmaya geçeceğiz. Bildiğiniz üzere 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'na dair dersi işliyoruz. Bir girizgah yaptık ve bir önceki dersimizde aslında ifade alma, sorgu, soruşturma, kovuşturma, suçüstü, toplu suç nedir, disiplin hapsi nedir ve benzeri şeyleri konuşmuştuk. İlkeleri konuşmuştuk. Aslında girizgahı bitirdik demiştik ama söz konusu dersimizde biz makamları işleyeceğiz. Ceza muhakemesinde makamları tanıtacağız. Yine bir tanıtım havasında geçecek ancak yine de önemli noktalara değineceğiz. Bilmenizi isteriz ki soruşturma, kovuşturma ve infaz evresi diye böldük aslında. Şimdi de iddia makamı, savunma makamı ve yargılama makamı olarak 3 ayrı başlıkta ceza muhakemesi makamlarını anlatacağız sizlere. Biz bunları detaylandırdığımızda ceza muhakemesinin neredeyse tamamını elde ediyoruz. Aslında size dersin genel hatlarını bir kuş bakışıyla şu an veriyoruz. Sonrasında bunları detaylandıracağız. Yine makamlar da bizim için ayrı ayrı derslerden oluşacak, yani uzayacak arkadaşlar. Bu dersimizde sadece iddia makamını detaylandırıp bitireceğiz. Ceza muhakemesinin makamları az önce de söylediğimiz üzere iddia makamı, savunma makamı ve yargılama makamı olarak 3'e ayrılmakta, 3 başlıkta incelenmektedir. İddia makamı kendi içerisinde Cumhuriyet Savcısı ve bireysel iddia makamı olarak ikiye ayrılmaktadır. Baktığımızda asıl iddia makamı Cumhuriyet Savcısıdır. Ancak Metin Feyzioğlu ve Nevzat Toros'un deyimine göre bireysel iddia makamı da bireylerden oluşur ve iddia makamı Cumhuriyet Savcısı ve bu bireylerin işgaliyle ortaya çıkar diyor. Peki öğretmenim, iddia makamı bunlar. Savunma makamı ne? Şüpheli sanık ve bunların avukatı, müdafi, yargılama makamlarımızda mahkemeler ve birazdan bahsedeceğim sulh ceza hakimliğinden oluşacak. Peki anlaştık. Bu dersimizde neleri işleyeceğiz hocam derseniz, biz bu dersimizde özellikle iddia makamının üzerinde duracağız ve yargılama makamından biraz sohbet edip bir sonraki dersimizde savunma makamı ve yargılama makamını detaylandırmaya başlayacağız. Peki iddia makamı nedir? Öncelikle buraya Türk Medeni Kanunu'nun 6. maddesinden bile gem vurabiliriz. Ne demek hocam? Herkes iddiasını ispatla yükümlüdür bizde.
Evet, iddia makamımız esas olarak savcıysa, savcı ortaya attığı iddiayı da ispatla yükümlü bir adammış. Yani savcı ispat yükü altında olan bir kimsedir. Peki hocam, savcıyı bir tanıtalım. Savcı dediğimiz aslında Cumhuriyet Başsavcılığı adına çalışır. Cumhuriyet Başsavcılığı nedir hocam? Arkadaşlar, her il merkezi ve ilçede bir Cumhuriyet Başsavcılığı bulunur. Ve bu Cumhuriyet Başsavcılıklarının başına da bir adet başsavcı görevlendirilir. Yeteri kadar da Cumhuriyet Savcısı bu başsavcılıklar adına görev yapar. Hatta Adalet Bakanı'nın talebi ya da istemi üzerine Hakimler ve Savcılar Kurulu tarafından bu başsavcılıklara bir de başsavcı vekili atanabilir. Hocam, her il merkezi ve ilçede bir Cumhuriyet Başsavcılığı bulunuyormuş. Bu Cumhuriyet Başsavcılıkları adına da Cumhuriyet Savcıları görev yapıyormuş. Peki anladık. Savcı dediğimiz iddia makamının ta kendisi. Savcılar neler yapabilir? Bir de derste öğrenciyle karşılaştığımızda şöyle bir soruyla karşılaşıyoruz. Hocam, Cumhuriyet Savcısıyla savcı arasında ne fark var? Ben de diyorum ki Cumhuriyet Savcısı Cumhuriyeti korur, savcı bizi korur diye ilginç bir cevap veriyorum. Bütün savcılar Cumhuriyet Savcısıdır arkadaşlar. Cumhuriyet Başsavcısı biraz daha hiyerarşik olarak üstte diyebiliriz. Bu anlamda savcılar yetkisizlik, görevsizlik kararı verebiliyor. Yani bu soruşturmayı yürütmede yetki bende değil deyip bir başka savcıya dosyayı gönderebiliyor. Güzel. Hatta arkadaşlar biraz daha detay olacak şu söylemim ama eğer yeni görevli ya da yetkili savcı ben de bunda yetkisizim diyorsa, yani görevde olumlu olumsuz herhangi bir uyuşmazlık çıkarsa da en yakın ağır ceza mahkemesi bu uyuşmazlığı çözecektir. Peki hocam yetkisizlik kararı verebiliyor. Diğer savcılıklarla istinabe yapabiliyor. Hocam istinabe neydi? Bir nevi adli yardımlaşma, yani yardımlaşma demekmiş istinabe. Örneğin soruşturma işlemlerini yürüten savcı Ankara'da ve Van'da bir tane vatandaşı dinlemek istiyor ancak dinleyeceği, ifadesini alacağı kimse gelebilecek durumda değil, hasta veya engelli. Söz konusu durumda o yerin savcılığına yazıyı yazacak ve Ankara'daki savcı adına Van'daki savcılık ne yapmış olacak arkadaşlar? İfade alma işlemini gerçekleştirecek. Yani Ankara'dan çıkıp da Van'a gitmeyecek. Savcılıklar arasında yardımlaşma yani istinabe yapılabilirmiş. Peki ifade alma işlemlerini ne yapıyor? Savcı gerçekleştiriyor. Soruşturma evresinde kolluk ve Savcı tarafından yapılan şüpheliyi dinleme işlemine biz ifade alma diyorduk. Ve savcının yaptığı dinleme işleminde ifade alma işlemi olduğunu söylemiştik. Bir diğeri, soruşturma işlemlerini bizzati yürütür. Elbette istisnai halleri özellikle yargılama makamında, sulh ceza hakimliğinde konuşacağız. Arkadaşlar önemli bir madde. Savcının reddi istenemez. Hocam anlamadım ya. Arkadaşlar, hakimin reddi diye bir müessese var. Reddi hakim muhakemesi diye de anlatılır. Hakimi reddedebiliyoruz veya o davadan bakmasını yasaklayabilmiş kanun. Hakim mesleği gereği, görevi gereği objektif, tarafsız, yansız bir kimse olmak zorundadır. Bu durumu sağlayamazsa, yani tarafsız, objektif olamazsa veya bu yönde şüphe varsa o davadan reddini isteriz. Ancak savcı zaten iddiası olan bir vatandaştır. Savcının reddi bu yüzden istenemez. Zaten taraflıdır. Ancak dikkat! Soruşturma aşamasında şüphelinin hem lehine hem de aleyhine delil toplayabilmelidir. Yani yanlı delil toplamaması adına reddi istenebilir. Ancak bunun dışında kovuşturma aşamasında iddianamesini hazırladıktan sonra özellikle savcının reddi istenemez. Hakimin reddi istenebilir. Önemlidir, dikkat edin. Peki öğretmenim, buraya ilişkinde konuştuk. Savcının ne gibi işlemler yaptığını sorabiliriz. Burada not edelim. Özellikle zaten koruma tedbirleri ve benzeri başlıklar da söyleyeceğiz. Ama burada toplu bir şekilde dursun. Savcı ifade alma işlemini yapıyor. Soruşturma aşamasını bizzat yürütüyor. Fiziki kimliğin tespiti, otopsi, keşif gibi işlemleri gerçekleştiriyor. Peki aramada dahi hazır bulunabiliyor savcı. Hocam dersin başında bir şey görmüştük. Kamu davasının mecburiliği, ceza muhakemesi hukukuna hakim olan ilkelerde. Kamu davasının mecburiliği neydi? Yeterli şüphe varsa savcı kamu davasını açmaya mecburdur. İşte savcı yeterli şüphe olduğunda kamu davasını kendisi açar. Ancak şunu unutmayın. Adalet Bakanı savcıya, Cumhuriyet Savcısına dava aç ya da açma diye bir emir, talimat veremez. Peki hocam, savcı davayı açar, elbette açtığı davayı takip eder. İddiasına aykırı bir sonuç ortaya çıkmışsa bununla ilgili itiraz, istinaf ve temyiz kanun yollarına başvurabilir. Bununla birlikte baktığımızda gecikmesinde sakınca bulunan hallerde aslında hakim tarafından yapılabilen ancak Acil, ivedilikle karar vermemiz gereken hallerde de yaptığı birkaç işlemi paylaşmak istiyorum burada sizlerle. Bunlardan birincisi beden muayenesi, arama, el koyma, telekomünikasyonla iletişimin dinlenmesi ve tespiti gibi kararlara da başvurabiliyor. Gecikmesinde sakınca bulunan hallerde yaptığı birkaç işlem Cumhuriyet Savcısının. Esas iddia makamınmış. Her il merkezi ve ilçede bir Cumhuriyet Başsavcılığı bulunuyormuş. Cumhuriyet savcıları yeteri kadar bu Cumhuriyet Başsavcılıkları adına görevlendiriliyorlarmış. Bununla birlikte yetkisizlik kararı verilebiliyormuş. Hatta bu konuda diğer savcılıkla uyuşmazlık çıkarsa en yakın ağır ceza mahkemesi uyuşmazlığı çözüyor dedim. Diğer savcılıklarla istina beyanı yardımlaşma yapabilir. Bununla birlikte soruşturma evresinde delil toplama ve benzeri işlemleri yapar, ifade alır dedim. Savcının reddi istenemez dedim. Özellikle dikkat edin. Fiziki kimliğin tespiti, otopsi, keşif gibi kararları verir ve işlemleri gerçekleştirir. Kamu davasını açar ve bu davayı takip eder, yeterli şüphe varsa demiştim. Sonrasında da kanun yollarına başvurma hakkı da vardır. Bir diğer iddia makamımız savcıyla iddia makamını işgal eden ikinci birim bireysel iddia makamı. Buna katılan ya da müdahil ismini de veriyoruz. Mağdur, suçtan zarar gören yani dolaylı etkilenen ve malen sorumlu gerçek veya tüzel kişiler iddia makamı olarak davaya katılabilirler. Katılımı gerçekleştirdikleri dakika katılan ya da müdahil adını alırlar. Peki neymiş? Mağdur, suçtan zarar gören, malen sorumlu gerçek ve tüzel kişilermiş. Arkadaşlar bu adamlar sonuç aleyhine çıkar ve mağdur olduklarını düşünürlerse veya kararın doğru olmadıklarını düşünürlerse, adil olmadıklarını düşünürlerse yine savcı gibi itiraz, istinaf, temyiz gibi kanun yollarına başvuruda bulunabilirler. Bir diğeri, duruşmaya her aşamada katılabilirler. Ancak katılmadıkları duruşmaların tebligatını almazlar. Yani 8. duruşmada katıldım, işte 10 duruşmaydı, 8 ve sonrasını alırım tebligat olarak. Öncesinde katılmadığım duruşmaların tebligatı bana yapılmaz. Hocam iddia makamı esas itibarıyla bu olgulardan oluşuyor. İddia makamı ile ilgili KPSS-A'da yoğunlukta bir soru bulunmamaktadır.
Daha yoğun sorunun geldiği yer neresidir? Savunma makamı. Detaylandıracağımız ders hangisidir? Tam bir sonraki ders. Hocam burada genel bir tanıtım yapacak olursak savunmaya ihtiyacı olan kim? Yargılanan veya soruşturma evresinde şüpheli olan kişi. Bu anlamda Emrullah da benle kamerayı çevirirse arkadaşlar şüpheli veya sanık ile müdafi ne olacak? Savunma makamını oluşturacak arkadaşlar. Biz söz konusu durumda gitti, gitti, geliyor. Arkadaşlar soruşturma evresinde var olan suç işlediğini düşündüğümüz kimseye şüpheli, kovuşturma evresinde mahkemece sorgulanan kimseye ise sanık adını veriyoruz. Peki öğretmenim, şüpheli, sanık ve bunların avukatı da ne olacakmış? Müdafi. Bu kavramları zaten tanıtmıştık. Biz bu derste yoğunluklu olarak tanıtımı amaç edindik. Ancak bir sonraki dersimizde savunma makamını öyle bir irdeleyeceğiz ki şüpheli veya sanığın hakları, müdafi, müdafinin hakları, müdafinin dosyayı inceleme hakkı, bunun kısıtlanması, kısıtlanamadığı haller ve benzeri hususları özellikle irdeleyeceğiz. Şimdi bir de yargılama makamına dikkat çekmek istiyorum. Yargılama makamında da kimler var? Mahkemeler var. Arkadaşlar mahkemelerimiz birinci derece yargılama mercimiz olan Yargıtay, en üst dereceli mahkemesi, adli yargının temyiz mercisi. 2017'de kanunla yapılan değişikliğe baktığımızda da temyiz süremiz 15 gün oldu. Ceza muhakemesinin sonunda kanun yollarında özellikle anlatacağız. Bölge adliye mahkemelerimiz istinaf mercimiz. Bakın 2014'te istinaf kurumu Türk hukuk sisteminde hukuken var olmuş ancak ceza muhakemesinde 2016 yılında fiilen de uygulanmaya başlanmış. Yani uygulanması 2016'da olmuş. Bu anlamda bu tarihten sonra gelecek muhakeme sorularında istinafa çok dikkat etmenizi isteyeceğim ve kanun yollarında da istinafı önemli derecede detaylarıyla anlatacağım. İstinaf süremizde 7 gün olacaktı değerli arkadaşlar. Bölge Adliye Mahkememiz ve bunun altında ilk derece mahkemelerimiz olan Asliye Ceza Mahkemesi ve Ağır Ceza Mahkemesi bulunmaktadır. Şöyle baktığımızda adli yargıyı bir şematize edecek olursak Yargıtay, altında bölge adliye mahkemeleri, bunun altında hukuk mahkemeleri temel yargı organı olarak konuşacak olursam bir de ceza mahkemeleri bulunmaktadır.
Hukuk mahkemeleri de kendi içerisinde asliye hukuk, sulh hukuk olarak ayrılmaktayken ceza mahkemeleri kendi içerisinde asliye ceza ve ağır ceza mahkemesi olarak ikiye ayrılmaktadır. Şöyle bir şey görüyoruz. Sulh ceza mahkemeleri diye bir şey yok. Dikkat ediyorsunuz. 2014'te yapılan değişiklikle sulh ceza mahkemeleri ile özel yetkili ağır ceza mahkemeleri kaldırılmıştır. Tekrar tekrar dinle arkadaşım. 2014'te sulh ceza mahkemeleri ile özel yetkili ağır ceza mahkemeleri kaldırıldı. Çok önemli. Hocam baktığımızda da 2014'te sulh ceza hakimliği makamı kuruldu. 2014'te sulh ceza hakimliği makamı kurulmuş. Hocam sulh ceza hakimliği bir mahkeme değildir. Hocam biraz anlat. Sulh ceza mahkemelerini 2014'te kaldırmışlar. Evet, şurası soruşturma evrem, burası kovuşturma evrem. Sulh ceza mahkemesindeki yargıçlar kovuşturma evresinde evet bir mahkemenin üzerine düşen her şeyi yapıyorlar, bir yargılama yapıyorlar. Ancak bu adamlar öyle adamlar ki soruşturma evresinde de bazı durumlarda görev üstlenebiliyorlar. Tamam demişler. Kovuşturma evresindeki görevlerini aldık, mahkemeyi kapattık. Ya bari soruşturma evresinde destek oldukları görevleri de almayalım ve soruşturma evresinde bazı görevler verelim diye 2014'te Sulh Ceza Hakimliği makamını kurmuşlar. Arkadaşlar soruşturma evresinde görev yapıyor. Sulh Ceza Hakimliği eşit değildir mahkeme. Sadece bir makamdır. Hakimlik makamıdır. 2014'te kuruldu. Adlarını bulundukları il ile numara sırasına göre belirliyoruz. Örneğin Diyarbakır 1. Sulh Ceza Hakimliği. Peki öğretmenim bu adamlar nasıl adamlar derseniz artık birçok kararı verebiliyorlar arkadaşlar. Son dönemde yapılan değişiklikle Cumhurbaşkanımız da özellikle teşekkür etmiştir birkaç toplantısında, basın toplantısında. Çok önemli adamlar. Tutuklama, şirket yönetimi için kayyım tayini, telekomünikasyonla iletişimin dinlenmesi ve tespiti, arama, el koyma, teknik araçlarla izleme, gizli soruşturmacı görevlendirme, adli kontrol gibi birçok karara hükmedebiliyorlar. Yani davayı ya da adli işlemleri kovuşturma aşamasına sevk etmeden, süreci uzatmadan daha kısa sürede soruşturma aşamasında birçok kararı verebiliyorlar. O yüzden sulh ceza hakimlikleri önemlidir. Yine yargılama makamlarını detaylandırdığımız derste özellikle anlatacağız. Peki 2014'te kuruldu. Sulh ceza mahkemesi yok. Özel yetkili ağır ceza mahkemesi yok. Hocam şu mahkemelere birazcık değinelim. Asliye ceza mahkemeleri nasıldır hocam derseniz gerçekten şurada bir hakim bulunduğunu farz edelim. Altında çok güzel bir bebeğim katibe bulunsun. Tamam. Asliye cezada olayımız böyle. Sanık, sanığın avukatı, müdafi, burada katılan ve katılanın vekili. Ve asliye ceza mahkemeleri değerli arkadaşlarım baktığımızda tek hakimli yargılama yapan mahkemelerdir. Ve asliye ceza mahkemelerinde 2019'a kadar savcı bulunmayacaktır. Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmalarda 2019'a kadar Cumhuriyet Savcısı yok. Dikkatli olun. Yani burada aslında bir savcı bulunacakken savcı 2019'a kadar bulunmayacak bir kanuna dayanarak konuşuyoruz. Ağır Ceza Mahkemesi'nde de olay şu: hakim, bir hakim daha, bir hakim daha, burada bir katibe ya da katip. Arkadaşlar tam bu evrede savcımız var, Cumhuriyet Savcısı. Yine sanık, müdafi, katılan ve vekili. Arkadaşlar kurul yani heyet halinde yargılama yapan bir mahkeme Ağır Ceza Mahkemesi. Cumhuriyet Savcısı burada bulunuyor duruşmalarda ve genelde 3 hakimle yargılama yapıyor. Önemli adamlardır. Hatta ağır ceza reisleri korumalı bile gezerler. Çünkü bir adamın hayatını karartacak kararları ağır ceza mahkemesi verir. Müebbet, ağırlaştırılmış müebbet, üst sınırı 10 yıl ve fazla hapis cezası gerektiren davalarda ağır ceza mahkemesi yargılama yapacaktır değerli arkadaşlar.
Peki baktığımızda yargılama makamı, savunma makamı, bununla birlikte iddia makamı ile ilgili konuştuk. İddia makamı ile ilgili konuşacaklarımız daha öz olduğu için iddia makamını bu derste yedik ve bir sonraki dersimizde savunma makamında özellikle ÖSYM'nin son yıllarda KPSS'da üzerinde durduğu müdafi ile ilgili konuşacağız.